Amanın, uyandığımdaki görüntüye bakın. Baya baya kar doldurmuş. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun arkadaşlarım. Güne gözümüzü karla açtık bakalım. Güzel bir gün olsun. Bol bereketli, sağlıklı, huzurlu. İnce ince yağıyor, gözüküyor mu ekranda bilmiyorum ama. Öyle bakalım. Şöyle bu sabah kuymak yapacağız arkadaşlar. 2 kaşık mısır unum var burada. Bir kaşığı normal un, bir kaşığı fırınlanmış un. Öyle yapayım dedim. Burada da 2 yemek kaşığına yakın tereyağı var. Aslında tereyağı ne kadar bol olursa kuymak o kadar güzel oluyor da. Çok şey yapmayacağım. Şöyle suyumuz var. Şöyle de azıcık kaşar, azıcık tel peynir var arkadaşlar. Yaren de evdeyken ben Barış'la kendime yapmıyorum. Burada da 3 tane yumurta kaynatıyorum. Şimdi yağımız tamamen eridi. Bismillahirrahmanirrahim. Mısır ununu döküyoruz. Altını kısayım. Güzel kavuracağız şöyle birkaç dakika. Ondan sonra suyla açacağız. Tereyağı üste çıkınca peynirlerimizi koyacağız. Ve kuymağımız hazır olacak arkadaşlar. Böyle bu aşamada azıcık tuz da atalım. Sizde de aynı mı arkadaşlar? Bizde öyle mesela. Yarın olunca ya böyle patates kızartacağız, ya kuymak, ya tost. Ama Barış'la ikimizken mesela domates, salata, kahvaltılıklar, yeşillik bize yetiyor. Ama gençler, çocuklar olunca öyle olmuyor elbette. Canları sağ olsun, yesinler, içsinler. Bu yeterli arkadaşlar. Şimdi soğuk su kullanıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında uzun zamandır kuymak çekmiyorum. Ama böyle yaptığında çek diyen arkadaşlarım oluyor. Her videomu tabii izleyemeyenler olabiliyor. Normalde kuymak tarifi videolarım var. Eskiden daha çok sık yapardım. Yozgat'ta mutfaktan çıkmazdım, iyi gidi.
Evet. Bu aşamada hemen Bismillahirrahmanirrahim peynirleri döktük. Kısık ateşte şöyle. Ay kısayım. Kısayım diye açıyorum. Bunlar erisin. Yumurtalar tamam. Yağ çıktı üzerine, görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Tamamen erisin. Şöyle bakın, yağları hafif çıktı. Birazdan daha da uzayacak. Böyle hafif de dibini tuttu. Bu tavada böyle güzel oluyor. Bakın. Aşırı peynir koymadım. Bu sefer soğuyunca hiç yiyemiyorsunuz. Ama mis gibi kuymağımız hazır arkadaşlarım. Çayımız, yumurtamız, kahvaltılıklarımız daha ne olsun. Rabbim herkese çok versin. Bize de afiyet olsun. Evet, bugün de Şirinler eşliğinde çay keyfi, kahvaltı keyfi yapıyoruz. <laughs> Çocukluğumuza döndük. Yaren, Barış, ben oturduk, Şirinler izliyoruz. Ne diyorsunuz?
Ben çok severim.
<laughs> Güzel oluyor ama değil mi? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar kahvaltıyı yaptık. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Ocağı falan silmeden dedim buraya hemen bir şerbet koyayım. Dün akşam Nefis Ev Yemeklerinde portakallı revani gördüm. En son Elif'te yemiştim. Böyle soğuk soğuk. Ama bunun ilginç olan hani portakallı kek yapıyorlar ya kabukla. Bunda revaniyi de kabukla yapıyorlar. İlk defa deneyeceğim. Şimdi burada 3,5 su bardağı şeker var. 4 su bardağı su var. 15 dakika kaynayacak. Ondan sonra birkaç damla limon sıkacağım. Birkaç dakikada öyle kaynatıp bunu tamamen soğuması için balkona kaldıracağım. Bu kaynamaya başladı. Saatlerimiz kaç? 2'ye 20 var. Tamam, bu kaynasın. Burada da size söylemiştim ya hani dün fislere yazdık diye. Bana yazan arkadaşlar vardı. Sabah görmüştüm. Öğleden sonra yani akşam yorumlara baktığımda birkaç arkadaş daha yazmış. Buradan tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yalnız firmaya da teşekkür ediyorum. Hemen bugün aradılar. Şikayetimi sordular. İlk dediler işte cif mif bir şeyler önerdiler. Dedim hepsini yaptım. Hiçbir şey fayda etmedi. O zaman WhatsApp'tan size adres yazacağız. Düdüklüyü iyice şu saplarını falan çıkartıp bize yollayın. 20 iş gününde ona göre artık cevap verecekler. Hani kullanıcı hatası mı yoksa değişecekler mi veya başka bir çözüm mü olacak? Sapı falan böyle tamamen söktük. Şimdi ben markete gideceğim. Hem bir iki alacağım var arkadaşlar. Hem de bunun için güzel bir kargo ayarlam. Aman kargo diyorum. Koli ayarlamam lazım. Koliye güzel böyle sığdıralım, kırılmasın. Çünkü onlar sorumlu olmuyor herhangi bir şeyde. İçine adres, telefon bilgileri, işte şu sararmayı falan da yazacağız. İnşallah yollayacağız. Hatta bugün Bugün bilmiyorum yetiştirebilirsem Revani'den sonra hemen şu turuncu bina var ya, onun altında yurt içi kargo var. Eğer yetiştirebilirsem getirmeye çalışacağım. Çünkü yarın başka işlerim var. Bakalım ne olacak. Her tarafta kar ama neyse bakacağız arkadaşlar. İlk önce ben Revani'nin şerbetini hazırlayayım. Sonra da bir markete gideyim. Hem koli bulayım hem alacaklarımı alayım. İşlerimize devam edelim. Yani tenceremiz gidiyor bakalım. Sonucu ne olacak hep beraber göreceğiz. Evet, kardan adamlar çıktık arkadaşlar. Bir markete falan gidelim, koli ayarlayacağız. Buralar böyle. Biraz tutmuş ama erimiş. Yaren istedikleri vardı da buradan bulamadık. Barış Paşalara bakacak. Iceberg kar başlamış. Buradan BİM'e de geçeyim. Oradan eve. Var mı ki? Ton balığı iceberg istedi. Karda yürümeyi özleyenler. Barış Ağrı'da doymuştu kara da. Burada da 2 senedir güzel kar yağdı ama. Gerçi geçen sene çok yağmadı. BİM'e geldik. Şu ikili kullandıklarım 125 lira. Geçen kırmızıyı aldım ama bu da güzel. Yasemin çiçeği sarı. Bunu aldım. Başka bir tane şöyle ekmek aldım. Bir de arka tarafa bakalım. Oo, devasal şey gelmiş. İkili. Ama bu Yaren'in ha, yok. Onu sevdiğim bir bakayım ama çok büyük be ikili. Yaren Hanım bundan istedi. <laughs> Fit ekmek. Bir şöyle var. Bu neliymiş? Yulaflı arkadaşlar. Bir böyle kepekli var. Bir de chia tohumlu var. Bence bir kepekli onu mu alalım? Yoksa bir kepek bir onu mu alalım bence? Ne diyor? Ay yumuşacık bir değişik ha. Elle.
Al işte hangisi?
Sorayım mı ona ben? Şimdi arkadaşlar makinenin bir saati kalmış. Şöyle 3 tane yumurtamı da oda sıcaklığına gelsin diye çıkartmıştım. Eve geldik. Ondan sonra şerbeti Yaren'e tembih etmiştim. Çünkü daha bir 2-3 dakikası vardı. Yaren kapattı. Şimdi bunu balkona alacağım. Zaten şimdiden ılıklaşmaya başlamış. Bir tane şu fit ekmeklerden orada gösterdim size. Yulaf ekmeği aldık. Bir tane de kepekli aldık. Kepekli böyle yumuşacık. Bakayım Yaren yapsın biz de yeriz. <laughs> Değişiklik olsun. Salatalık çok güzel değildi 101'de. Şöyle 4 tane çeri aldım. Iceberg aldık. Şeker aldık. Labne. Bunlar Yaren'in siparişleri. Labne, ton balığı, bir de şu ekmekler.
Pişirme kağıdı aldım. BİM Aktüel'e gelmişti böyle hazır kesilmiş. Daha sonra BİM Aktüel'e bu peroslar sık sık geliyor ve ben alıyorum. Bir kırmızısını alıyorum, bir de sarısını zaten. Bugün sadece sarı vardı, aldım. Dün de Peros'un renkliler için sıvı deterjanını aldım. Ondan da memnunum. Bir tane de ekmeğimizi aldık. Aldıklarımız böyle. Şimdi hokus pokusla bunları yerleştirelim. Ben portakal aldım bir de onu direkt oraya koymuşum. Barış hemen düdüklüyü saracak ama düdüklü bugün yetişmez. Büyük bir olasılıkla düdüklümüz yarın inşallah gidecek bakalım arkadaşlar. Bakalım ne diyecekler, kabul olacak mı, değişecekler mi veya tamir mi edecekler? Hep beraber göreceğiz sonucu. Ya biz eve geldik, yağmaya başladı. Kaçırdık. Az yağıyordu. Bu birazdan hızlanacak çünkü her taraf böyle sis gibi oldu. Şimdi arkadaşlarım saat 4'e geliyor. Ben tatlının başına geçene kadar saati 4 yaptım. Çünkü aha bakın 15.57. Birsen arkadaşıma Konya'ya selam olsun. Arkadaşımla konuştuk. Babasını kaybetmiş. Onunla uzun uzun sohbet ettik. Daha sonra karnabaharları kestim arkadaşımla konuşmadan. Onları suya koydum. Yaren de şimdi kendine aldığımız o ekmek var ya, onunla ne hazırlıyorsun? Ekmek arası.
Ton balıklı şey.
Ton balıklı, işte marullu.
Marul falan.
Ama şey ekmeğin tadına baktık hatta. 2 tane almıştık ya, 2 tane daha alacağız. Güzelmiş. Diğeri de öyle mi ki? Kepekli olan güzel.
Bilmiyorum. O yulaflı bilmiyorum.
Kötü müdür?
Bunu bilmiyorum ama kepekli çok güzel.
Tamam, kepekliden al o zaman 2 tane. Neyse şimdi malzemelerimi çıkardım. Yoğurma kabımı da çıkardım. He, blender'ı çıkarmadım, onu çıkaracağım. 3 tane yumurtamız var. Shorts videoda paylaşacağım inşallah ama buradan da söyleyeyim. Portakallı, portakal kabuğuyla beraber. Ha, bir şey var zannettim. Revani yapacağız. 3 tane yumurtamız var. 1,5 su bardağı irmik var. Devamlı buradan katacağım. 1 su bardağı şeker var. Yarım su bardağı sıvı yağ var. Ondan sonra 1 su bardağı yoğurt var. 1 su bardağı un var. Vanilya kabartma tozu var. Bir tane de portakal var. O zaman hadi bakalım arkadaşlar. Güzel revaniyi yapalım. Fırına atalım. Pişsin. Soğuk soğuk şerbetle de buluşturalım. Bak bak sandviçe bak. <laughs> Ne güzel görünüyor.
Katlayacağım.
Sonra acıkınca bize de yap.
Çok sağlıklı bu arada.
Şey mi şu, ekmek mi?
Sadece ekmek değil, içindekiler de çok sağlıklı.
Yani ton balığı.
Sağlıklı hiçbir şey yok. Azıcık labne sürdüm.
Hı hı.
Labne bu arada yeniyor ton balığıyla, onu söyleyeyim.
Hı hı. Ama ton balığı iyi değil diyorlar.
Şimdi yenmiyor. Yapacak bir şey yok ya.
Hadi bakın. Bak bak bir de resmini çekiyor. <laughs> Hadi afiyet olsun sana.
Teşekkürler.
Ben de tatlımın yapımına artık geçeyim arkadaşlar. Akşam olmadan.
Evet, tatlımız bu şekilde hazır. Kare borcamın büyüğüne koydum böyle arkadaşlar. Şimdi güzel güzel pişsin. Fırında önden ısıttım. Döktüm, anında çekti. Bunu ilk defa yaptım. Söylediğimi bilmiyorum. İnşallah güzel olur. İlk sıcağı çıktı. Kekin soğuk şerbetle buluşturdum. Şu an güzel görünüyor. Hemen buraya da karnabahar yemeği koyuyorum arkadaşlar. Yanına bulgur pilavı yapacağım. Böyle bol yeşil mercimekli. Mercimekler buzluktan. Kırmızı kapya biber buzluktan. Şimdi altını açayım. Yemek işini de halledelim. Vallahi merakla bekliyorum bunu. Tatlıyı hemen buraya koydum. Akşama kadar soğusun diye arkadaşlar, güzel de çeksin diye. Karı göstereyim size. Çok güzel yağıyor. Allah'ım. Bakar mısınız? Böyle pamuk pamuk yağıyor bütün bütün. Eğer böyle yağarsa doldurur. Ay, içeri içeri geliyor. Koca koca yağıyor. Ekranda ne kadar belli ki. Çok güzel. Baksanıza. Niye böyle kar insanları mutlu ediyor? Çilesi tabii ki çok zor ama baksanıza ya. Harika yağıyor arkadaşlarım. Bereketiyle yağsın inşallah.
Büyük büyük yağıyor da elime gelmiyor şu an. Burada saatlerce durmak isterdim ama işlerim var. Kar durdu. Camı açtım. Bu aspiratör hiç işe yaramıyor bence. O yüzden açtım, kapattım. Şimdi karnabahar yemeğim dumanı üstünde. Bu tamam arkadaşlar. Bunu da böyle küçük göze aldım ama domates sosu yazın yaptığımız, tereyağı, ayçiçek yağı, biraz baharat. Şunları da alacağım. Döke saça yaptım valla. Tuzunu ekledim. Şimdi birazcık böyle kavrulsun. Mutfağın yerlerini süpürdüm. Hemen lavabolarımı falan akıtacağım. Bugün akşam oldu. İş yetiştiremedim ben ya. Gerçekten. Telefonlarda böyle uzun konuşunca da şey oluyor. Neydi? Vakit olmuyor ama olsun. Arkadaşlarımıza da zaman ayırmamız gerekiyor elbette ki. Şimdi bu biraz kavrulsun arkadaşlar. Şunları da alayım. Ay aslında tavuk suyu vardı, et suyu vardı ama unuttum. Neyse bakalım. Şunlar pul biberler. Evet. Şimdi diğer işlerimi, ay ne kadar dökmüşüm, halledebilirim. Şu yağlıklarımı değiştirdim çünkü tatlıyı yaparken böyle rondoyla sıçrattım birazcık. Bunu altını kısalım, kaynamaya başlasın. Heh. Tamam arkadaşlarım. Yemek işi en azından tamamdır. Bunu da tatlı için buraya koydum. Evet, hadi bakalım. 17.53 akşam ezanı okunuyor. Melisacığım yazmış. Buradan öpüyorum. Ablama ses atmıştım da şimdi döneceğim ablama. Merak ettim nasıl gelebildin mi diye. Çünkü buralarda kar yokken bile onların hastane tarafında kar oluyor. Daha tepede ya orası, tam da denize böyle sıfır. Hayırla gelmişler. Şimdi döneceğim ablama. Ne diyordum? Saat 6 oldu. Bugün nasıl zaman geçti inanın anlamadım. Daha da oturmadım. Pilav pişerken hemen mutfağı süpürdüm, sildim. Daha sonra bulaşık makinemi boşalttım. Elde yıkanacaklar vardı. Şimdi videoda çektim. Reels olarak çektim ya tatlıyı. O yüzden bir sürü kapkacak çıktı. Onları yıka et derken, yemekler derken ondan sonra banyoyu akıtmamıştım. Onu da akıttım. Saat oldu 6. Şimdi pilavın altını kapatacağım. Bir 10-15 dakika pilavımız güzel bir şekilde çeksin. Vallahi var ya, sağlık olsun. Şu an mesela bir tek güzel bulgur pilavı olup yanına soğan kırın, yoğurt olsun veya ayran. Karın her şeyle doyuyor. Tabii ki Rabbim herkese bol bol versin. Herkes istediğini alabilsin, yiyebilsin. Hiç kimsenin hiçbir şeyde gözü kalmasın ama nefis farklı bir şey böyle. Tabii ki her şey insanın canı istiyor. Yeter ki sağlık olsun. Sağlık olmadıktan sonra tencere tencere yemekler pişse, dolaplar dolu olsa neye fayda arkadaşlar? Hiçbir şeye fayda değil. Allah bugünlerimizi aratmasın. Şimdi hadi hep beraber pilava da bakalım. Ondan sonra bu Yeşim biraz dinlensin.
Ondan sonra yemek faslı. Tatlıyı merak ediyorum. Bu tatlıyı ilk defa yaptım. Normal Yozgat'ta hatırlarsınız portakallı revani yapmıştım böyle ilk vlog çekmeye başladığım zamanlarda. Ama bu şekilde kabuklarıyla kek yapıp üzerine sos yapanlar da var. Onu da gördüm. Onu da hiç yapmadım. Ama böyle ilk defa yaptık. İnşallah güzel olmuştur. Böyle soğuk soğuk acayip canım çekti. Keşke kaymak alsaydım üzerine. Gerçi kaymak ağır olurdu. Dondurma falan. Neyse bakalım. Şimdi bakalım pilava. Şöyle kaşığımı da alayım. Sanırım acıktım. <laughs> Ay baksanıza. Şöyle yapayım size arkadaşlar. Bence tamamdır bu. Ya da bir iki dakika daha bozmayalım. Aslında bulgur pilavını, pirinç pilavını, domatesli pirinç pilavını böyle dibi tutmuş bir şekilde severim ben. Sizler sever misiniz bilmem. Oy yoruldum. Sesim içime kaçtı. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım yemeği küçük tencereye aldım. Pilav daha var, o yüzden onu da bıraktım. Çayımı demledim. Hemen tadım testi yaptım. Bir dilim Barış'a verdim. Çaydan önce aslında adetimiz değildir ama çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Islaklığını fark ediyorsunuzdur zaten. Borcamdan da anlarsınız. Ama daha böyle ıslak isterseniz 4 değil ama 4,5 koyabilirsiniz suyu. Şekeri 3,5, suyu da 4,5 koyabilirsiniz. Ama bize göre güzel. Bakın şimdi. Islaklığı bak. Görüyor musunuz? Gayet güzel ama daha da ıslak olsun isterseniz. Ne bir portakal kabuğu acılığı, ne bir ağza gelen böyle portakal parçası. Sadece bol portakal aroması var. Çok güzel olmuş. Valla bu kadar güzel beklemiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Gayet başarılı. Şimdi çay olana kadar tekrardan dolaba koyayım. Barış bir dilimi yedi. Çayla beraber bunu da beraber yeriz. Yarına da yeter. Harika olmuş arkadaşlar. Eğer hiç yapmadıysanız muhakkak deneyin derim. Evet, çay faslına geçmeden sizi şöyle alayım arkadaşlarım. Ben geldim. Videomun kapanışını yapayım. Çayımız da çöktü. Çayımızı getireyim. Güzel çay faslına geçelim inşallah. Şimdi arkadaşlarım normal şartlarda bugün benim planım Beyaz Kardeşler geldi ya. Güzel kamerayı açacaktım. Saçımı boyayacaktım. Sizlerle sohbet ederek daha sonra Dyson'la saçlarımı yapacaktım. Uçlarından şöyle bir alacaktım ki hiç öyle kendim kesmedim normalde. Ama yapamadım. Olsun, sağlık olsun. Yarın öbür gün yaparız inşallah. Bugün zaman nasıl geçti anlamadım. Sizler de öylesinizdir ya. Zaman çok böyle hızlı geçiyor sanki. Günler böyle peş peşe, saatler böyle hızlı hızlı akıyor gidiyor vallahi arkadaşlar. Sağlık olsun da inşallah.
Neyse bakalım. Bugün fisleri hallettik. Yarın vereceğiz ama güzel koliledik. İçine yazdık. Paketledik. İlgilendiler sağ olsunlar. İnşallah çözüme ulaşacak. Ben belki değişirler falan diyorum ama Barış diyor ki öyle değişmezler. Büyük bir olasılıkla parlatıp yollarlar. İnşallah ben ona da razıyım. En azından şu görüntüden kurtulurum. Çünkü çok sevdiğim, gerçekten severek kullandığım ve bir o kadar da Yozgat'tayken bir 5-6 sene oldu onu aldığımız. O zaman 1000 liraya almıştı Barış, bana hediye olarak almıştı. Hatırlarsınız, videosu da var hatta, anneler günüydü galiba. O yüzden benim için kıymetli ve güzel bir tencere. İnşallah çaresi olur bakalım arkadaşlar. Yola bakıyorum, kar durdu tamamen de arabalar vızır vızır. Öyle işte arkadaşlarım, o zaman vedamı yapayım mı? Yapayım. Yaren tak tak bir şeyler kesiyor. Ben de güzel çay tepsimi alayım geleyim şuraya. Yorumlarınıza dönüş yapayım. Sabahtan beri böyle yorumlarınıza çok yazamadım. Sadece böyle birkaç yoruma yazdım. Gün içinde yani kahvaltı falan yaparken cevaplayınca iyi oluyor. Ama bugün çok bakamadım. Umarım inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Yarın güzel bir şekilde buluşmak nasip olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Yarın buluşuruz inşallah.